Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Avatar World'da size ev tasarımı önereceğim. Yani ev tasarımlarıma bakacağız. Hem de önermiş olacağım. Fikir alabilirsiniz benden bu sayede. Girsin. Bu arada arkadaşlar yanımda şu anda kardeşim var. O yüzden arkadan bebek sesleri gelirse şaşırmayın lütfen. Yanımda telefonla oynuyor da. İlk öncelikle hangi evle başlayayım? Bu ev zaten içi dolu. Bu evi ben yapmadım. Şu pembe evden başlayayım. Bu evi çok kullanmadığım için. Şimdi ben üst kattan başlayacağım göstermeye. Burada çok bir şey yok. Ben buraya sadece eşya depolama yeri gibi bir yer yaptım. Böyle oyuncaklar, makyaj malzemeleri. Burayı o yüzden geçiyorum. Şimdi o da böyle yapabilirsiniz. Şu arada kameramı çevireyim bu arada. Şöyle şuraya şöyle bir ayarlayıp geleyim. Evet. Şimdi burayı yatak odası. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dolabın içine ne koyduğumu gösterecektim ki koymamışım. <laughs> Bu şekilde. Şu şey çok tatlı. Onu bir söylemek istiyorum gerçekten. <laughs> Şimdi alt katımıza inelim. Alt kat çok beyaz ve krem renkleri seçtim ve çok sade oldu. Tabi sade seven... Allah'ım arkadaşlar şey gitti. Tablet uçtu. Sade sevenler de vardır. Giriş kısmını bu şekilde yapabilirsiniz. Bu ara yeri de böyle yapabilirsiniz. Ben buraya kedinin şeylerini koydum, malzemelerini. Burası bu şekilde oturma odası. Burası da mutfağımız ve yemek odası. Bu evimiz bu kadar. Daha detaylı göstermemi isterseniz yorumlara yazın. Gösteririm. Şimdi sıra şu evde. Bunu da çok kullanmıyorum. O yüzden çok kullanmadıklarımdan başlıyorum ilk önce nedense. Allah gitti arkadaşlar. Ay çok sakarım. Şu taraftan başlayayım. Bunu biraz daha detaylı göstereyim. Burası boş. Burada çok fazla bir şey yok. Ağaç koydum. Siz isterseniz farklı bir şey koyabilirsiniz. Bura böyle. Bura böyle. Böyle.
No.
Şu şekilde. Buraya çiçek yeri yaptım. Burası da havuz. İkinci kata gidelim. İkinci katta da çok fazla bir şey yok ama üçüncü kat bence gayet güzel oldu. Bura böyle.
Şu şekilde.
O M O M O M N O E Q O S
Burada da böyle kıyafet şeyi var. Dolabı falan bu şekilde. Arkadaşlar kardeşim arkada konuşuyor. <laughs> Allah'ım. Neyse siz onu umursamayın arkadaşlar. <laughs>
W S
ABCD'yi söylüyor.
A
Neyse. Bu şekilde perde var burada. Burada böyle.
Aba Pokaka
Arkadaşlar bir dakika az kardeşimle ilgilenin.
Şok
Arkadaşlar ne dediğinden anlamıyorum da nasıl bir dil konuşuyor onu ben de bilmiyorum. Bu şekilde burası da. Umarım detaylı gösterebilmişimdir. Sıra şu eve geçelim. Bu ev çünkü çok güzel ve tek kişilik. O evi bence çoğunuz beğenir. Ben bu iki evi kullanıyorum. Evi dedim. Neyse. Giriş zaten bu şekilde. Kamera çok oynuyor çünkü tutarak yapıyorum. Sabitleyiciyi almaya üşendim. Üşendim. Yani boş yerden üşendim. <laughs> Şu şey evi var ya. Bu arada nereden aldığımı da söyleyeyim. Birkaç tanesini. Bu yeni kuaför mağazası, bakım mağazası gibi bir yer var ya. Kuaför işte sanırım o. Oradan paketlerden çıktı da aldım. Bura böyle. Bunları da oradan aldım. Burada montlar falan var.
Baba
Böyle.
Koç
Arkadaşlar yine kardeşimle uğraşmaktan çekemiyorum ya. Burada böyle şapkalar var ve çantamız var.
Oyo
Ayakkabılar. Ay. Heh, ben dedim ne oldu bir anda. Burada böyle şey var. Neydi bunun adı? Bebek arabası var. Burada çocuk için giderken montluk falan bir şeyler var. Ayakkabı. Poşetler var. Burası şey salon, oturma odası falan öyle. Siz salonu mu kullanıyorsunuz, oturma odasını mı bilmiyorum. Şunları bu oturma odasındaki her şeyi şeyden aldım. O kuaförden aldım. Şunu da veteriner miydi neydi o? Hayvanların alındığı yerden aldım işte. Buradaki şeylerin de çoğunu oradan aldım. Kuaförden. Bu zaten vardı burada sanırım. Hatırlıyorsam. Bu şekilde buralar. Burası zaten boş bir aklıma yapacak bir şey gelmedi.
Aba
Arkadaşlar bir dakika kardeşimle.
Aba Aba
Kardeşim video çekmeme izin vermiyor. Arkadaşlar kardeşimle yastık kavgası yapıyoruz yani neyse. Çıkalım yukarı.
No.
Arkadaşlar oradan bana laf yetiştiriyor ya. Uf. Neyse.
Burada ayakkabılıklar var. Burada da yine ayakkabı var. Ayakkabılıklar dedim ya. Makyaj masası. Kediler için puflar falan. Giyinme dolabı. Kedilere buraya yer yaptım. Burada kapanıp açılıyor.
Aba, aba, aba.
Burada da erkeğin kıyafetleri var. Altta da kızınkiler. Çantalar falan. Karakterlerin yatacağı yer. Böyle. Burası lavabo. Burası bebek odası. Bu da bebişkomuz. Şimdi evet bu eve geçiyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım. Umarım siz de hazırsınızdır. Bu arada bir like ve beğeni alayım lütfen.
Bu kay,
Arkadaşlar kardeşim konuştuğu için özür dilerim.
kay, bu ka, o da kay.
Yani kardeşim konuştuğu için neden özür dilediğimi bilmiyorum ama arkada ses yaptığı için özür dilerim.
Aba, aba.
Arkadaşlar oh. Neyse. Burada böyle ayakkabılık var girişte. Burası mutfağımız. Oturma odasına geçiş yapıyoruz. Oturma odası bu evde benim en beğendiğim yer. Bir de yatak odası. Ha ben diyorum niye üretmiyor. Böyle. Yukarıki kata çıkalım. Arkadaşlar kardeşimi anneme yolladım. Annemler dışarıda bir şey yapıyor da. Burada tekim. Çok mutluyum, huzurluyum. Şu şekilde buraya yastıkları koyup elimi oraya koyup da kamerayı tutturuyor. O yüzden böyle. Evet, şu an iyi gibi. Lavabo. Burada bakım yeri var. Burada yedek kıyafet var banyodan çıktığım zaman hemen giymek için. Şey işte. Burası oda. Oda çok iyi değil mi arkadaşlar? Ben bu odaya aşık oldum. O kadar güzel yapmışım ki. Bu arada isterseniz yapabilirsiniz. Zaten öneriyorum. Yapın diye öneriyorum. Sesim arada bir garipleşiyor böyle. Oh. Başka bakayım evim var mı? Ben şu ve şu evi kullanmıyorum. Çünkü ev değil. Ama şu kuaförü ev olarak da kullanabiliriz. Ben kullanmayı düşünüyorum da zaten. Ama şurası çok karışık. O yüzden burayı kullanmıyorum ben. Bu arada ne olduğu da tam olarak belli değil. Zaten başka da ev yok. Gelirse bilmiyorum. Geldiği zaman başka ev yapacağım zaman size şey yaparım. Video çekerim. Bunun part 2'si gelir. Arkadaşlar videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay. Ve oradan ben gözüküyorum. Görüşürüz.